Alışık, Sadri Alışık. Hem ekonomi hem politika, kulisler cadı kazanı gibi kaynıyor. Ankara inanılmaz sıcak. Belki de Ankara Çankaya yolu bu kadar sıcak olmamıştı. Şimdi bazı gizli bilgiler birileri tarafından kamuya sızdırılmaya başlandı bile. Şimdi bu bilgiyi kim sızdırıyor, neden sızdırıyor, nasıl sızdırıyor? Anonymous hack grubu bir bilgi paylaşmış. Damat Bey'in 10 milyar euro üzerine bir işlem yaptığı internette. Şimdi bu gizli bilgi neden, kim, nasıl sızdırıyor? Ülkemizi sıkıntılı günler bekliyor. İnşallah ne olursa olur, hakkımızda hayırlısı olur. Şimdi bir bebek doğmadan önce ne oluyor? Anne sancı çekiyor, acı çekiyor, kıvranıyor, ağlıyor, gözyaşı döküyor. Çok büyük acıların arkasından bir doğum oluyor ve mutluluk yaşanıyor. İnşallah bir acı yaşanmasın ama ülkemizde güzel bir doğum olsun. Düşman çatlasın, dostlarımız da sevinçten patlasın. İnşallah. Evet. Şimdi bir canlı yayın açtım. Bu eski yayınımmış. Şimdi kendimi bilgisayardan izliyorum, izliyorum. Oradan yazılarınızı görüyorum. Buradaki yazılar çok küçük. Bir türlü vaktim olmuyor ki. Yani türbe gezilerini şöyle güzel bir şekilde size sunayım. Sunamıyorum. Evet. Kim ne diyor önce? Önce Mir Celal. Hocam Elnur'un gelmesi ne kadar sürecek? Elnur'un gelmesi çok fazla zaman almayacakmış. Koşa koşa, oynaya oynaya gelecekmiş görünüyor. Çünkü birisi kulağına bak bak aman ha gitmezsen, sırtını daha çok çevirirsen o birini bulacak yakında diye kulağına söylenen sözden dolayı deliye dönmüş.
Elif C. Hocam İsmail hakkında ne düşünüyor? İsmail senin hakkında bayağı fazla düşündü. Düşündü, taşındı, taşındı, kaşındı ve gene düşündü. Sana karşı aslında duygusal bir insan. Fakat güven konusunda bazen bazı kişiler problem yaşıyorlar. Ya sen mesela diyelim, bu sadece seninle ilgili değil Elif. Pek çok kişiyle de ilgili. Bir paylaşımda bulunuyorsun. O paylaşımına bir erkek sinek konuyor. Yani tamam, kıyamet kopuyor. Onun kafasında bambaşka filmler, senaryolar dönmeye başlıyor. Bu yüzden de güven problemi yaşanabiliyor. Şimdi sen bir şiir paylaştın, çiçek böcek paylaştın. İnsanlar bunu görecek tabii. Ve bazı insanlar bunu beğenecek. Beğenenlerden bazıları erkek olacak, bazıları dişi olacak, bazıları X olacak. Senin elinde olan bir şey var mı? Yok. Ama maalesef bazen bazı kişiler böyle böyle böyleyken böyle oluyor. Sana da hayırlı yayınlar. Ne zaman işbaşı yaparım demiş İrem Duran. İrem işbaşı ile ilgili bir yola, bir ya da bir yoldan gelişinin ardından önümüzdeki bu Mayıs ayı içerisinde işbaşı yapmış olacaksın. Nilüfercik hoş geldin güzel kızım sen de. İrem Aygün merhaba hocam. Fake hesaptan yazan M miydi? Güzel kızım sadece sana M yazmıyor ki. Bak fake hesaptan sana M yazıyor, D yazıyor, Ö yazıyor, C yazıyor, Z yazıyor. Çoğunun da ismi fake. Songül Erdoğan aboneliğim bitmiş. 26'lığında yenileyeceğim. Ahmet bana gelecek mi? Songül, abonelik kaldırdık. Yani katılımı kaldırdık güzel kızım. Katılım, matılım, atılım yok. Katılım yok, atılım var. Yani diyoruz ya hani baktım pek uygun gelmedi. 10 lira al, 5 lira al, 10 lira al. Dedim ne yapayım, almayacağım. Madem bedava yapıyoruz bir hizmeti, sapına kadar bedava yap. Yani her şeyini bedava yapalım. Ne öyle genelde herkes aç, sonra para. Bunun tek anlamı vardı. O da katılımcılara 10 lira koydum ki hani insanlar daha değerli olsun. O bölüm, o grup daha değerli derken hepiniz değerlisiniz. Yani daha ihtimam gösterilsin. Onlar da daha güzel sorular yazsınlar. Çünkü genel ve bedava olduğu zaman bana öyle geldi, bana öyle yansıdı. Ben de öyle düşündüm. Belki başkadır. Genel açılımda herkes zırt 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 uyduruk uyduruk sorular soruyor. Ya dedim bari Adam akıllı güzel sorular sorsunlar. Şimdi mavi renkli araba alacak mıyım? Arabamın tekeri dişli mi? Gerisi kışlık mı? <laughs> Yani o yüzden Songül, Ahmet sana gelecek ama ihtiyaç duyduğunda gelecek günü henüz, yani zor gün dostu olduğun için sen henüz bir zora düşmemiş. Dua edelim de Ahmet, Ahmet Allah'ım zora düşsün de Songül'e koşsun. Şaka söylüyorum. Sultan Baş evet seviyor ama bunun sevgisiyle, övgüsüyle yergisi karışıyor. Büşra Bal, Halit'le Büşra sevgili olacak mı? Güzel kızım, Halit Büşra'yı o gözle görmüyormuş. Yani Halit'in bakış açısı farklıymış. Leyla ile Mecnun, pardon Leyla Leyla. Aklımdaki kişiye mesaj atarsam cevap verir mi? Aklındaki kişiye mesaj atarsan evet cevap verir. Fakat bu neye benziyor biliyor musun? Hani bazı arabalar böyle düz durur da itersin gider. Bırakırsın durur. İtersin, çaba gösterirsin, tekerlek döner tıngır mıngır. Ama bıraktığın zaman da durur. Ya bu nasıl ilişki? Şimdi ilişkilerde birisi bir adım atar, iter, öbürü de hareket eder, devam eder, tıngır mıngır, tıngır mıngır yuvarlanır giderler. Ama bunda böyle bir şey görünmüyor Leyla. M'nin aklında mıyım? Saniye. Saniye M'nin hem aklındasın hem fikrindesin ama zikrinde değilsin. Leyla 3,5. Pardon 3 budak. Hocam H abla hakkımda ne düşünüyor? İyi mi kötü mü? H ablan senin hakkında hem iyi düşünüyor hem aynı zamanda senin çok cin gibi olduğunu düşünüyor. Olcaytu Özgüllü. Merhaba hocam. Elif Gül ile yeniden ilişkimiz başlayacak mı? Elif senden iyisini bulamaz. İnşallah izliyordur bu programı. Evet. Yani Olcaytu yeniden bir şeyler başlayacak görünüyor ama yalnız kötü haber ne biliyor musun Olcay? Bazen bu kartlar geldiği zaman ben şunu hissediyorum. Senin o Elif'e olan ilgini dışarıdan birisi bu şuta offside giriyor. Bilmem anlatabildim mi? Yani sana ilgi duyan Elif'in bir arkadaşı Senin Elif'e olan göndermeni havadan röveşata çekip hop top tekme atıyor. İnşallah bu olmaz, ıskalarsa tıkır tıkır yürür. Bal bal merhaba. Rabia Göm merhaba hocam. Evleneceğim kişiyle nasıl tanışacağım? Güzel kızım, evleneceğin kişiyle asansörde tanışacaksın. Asansör bir süre elektrik kesintisinden brrrr diye duracak. Işıklar sönecek. Birden havalandırmadan bir rüzgar, orada olmayan bir kız çocuğunu göreceksiniz. Saçları önde, fuf fuf. Geçen benim oğlum bir film izliyor, korku filmi. Oğlum dedim, bu ne ya? <laughs> Küçük çocuklar şimdi artık böyle filmler izliyorlar. Rabia güzel kızım. Tanışacağın kişi büyük ihtimalle bir toplantı, bir karşılaşmada birisinin yakını. Arkadaş olabilir, iş arkadaşı olabilir, ortağı olabilir. Böyle bir tanışmayı yaşayacaksın ve onunla da evleneceksin. Rahip Mehmet bu hafta yazacak mı ne? Ne bu hafta da yazacak, haftaya da yazacak günü yazmalar başlıyor. Demet Akalın Tarot Dünyası, Savaş beni seviyor mu? Savaş'ın sana karşı ilgisi var güzel kızım. İlgisiz olması mümkün değil. Sen zaten göz dolduruyorsun, gönül dolduruyorsun güzel kızım. İnşallah hakkınızda hayırlı bir şıkırdamalar, çıkırdamalar olur. Özge Çeliktaş, Muhammed Özge ne zaman adım atacak? Muhammed Özge ne adımı ya? Zıplaya zıplaya gelecek. Uçacak yani. Gözün aydın. Samira <coughs> Efos bu yıl nişanlanacakmış. Hadi gözün aydın. Atlaya atlaya gidiyorum. Kevser daha yeni geldim. Bak Samire'yi söyledim. Ondan sonra sen varsın. Dün eve bakan alacak mı? Dün eve bakan alacak mı demişsin. Başbakan mı gelir? Ha, bakan. Dün eve bakan evet. Gelip alacak görünüyor. Ben de başbakan, bakan, Turizm Bakanı sandım. Dün evi bakan alacak. 10 dakika canlı yayın yapacaktım. 12 dakika oldu. Şöyle hızlı bir şekilde geçeyim de acillere bir bakayım. <coughs> Abim dediğin kişi söylediğin şeye bir yatırım yaparsa evet kazanacakmış Fatih. Yani ona güzel bir tiyo vermişsin. İnşallah devamı ve tamamı gelir. Ferhat, abim dediğin kişi yatırım yapsa kazanacak görünüyor. Kübra, aklındaki şeyi yapma, bekle. Ayçiçek yağı, pardon, Habibe Ayçiçek, istediğim işe girebilecek miyim? Evet, gireceksin güzel kızım. Kenan İstanbul, Necdet nasıl birisi? Keman İstanbul. Necdet hırslı, çalışkan, inatçı ve aynı zamanda birazcık da narsist birisi. Kart böyle diyor. Rojda seni seviyor. Sana bayılıyor Rojda. Rojda duaların hepsi çok kuvvetlidir, kıymetlidir. Dua. Yani şimdi duanın ne zaman edildiği, hangi zaman edildiği. Şimdi dualar ediyoruz ya, Allah'ım bana araba ver, Allah'ım bana sevgilimi geri getir. Beni sevsin, o beni sevsin, o bana aşık olsun, o benimle evlensin diye dua ediyoruz ya. Tam dua ettiğimizde Levh-i Mahfuz'a doğru giden yolda asansör kapısı açılıyor. Duaların kabulü. Oraya hop hop postalar giriyor içeri. Ne kadar dua var. Dünyada her kim ne dua ediyorsa, Allah'ım deyip de elini göğe açıp da dua ediyorsa, asansör kapısı açıldığında pıtır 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 postalar içeri giriyor ve kapı kapanıyor. Bir saniyede. Evet, o saniyede, o zaman diliminde asansör kapısı açıldığında duayı etmişsen ne ala. Yoksa duvara çarpan dualar oluyor. İnşallah öyle bir zamana denk gelir. Hepinizin duası kabul olur. Şimdi kapatacağım ve aciller var mı diye bakıyorum. Aciller demiş ya, aciller dolmuş. Çok dolmuş. Yani Yoğun bakımlar inanılmaz dolmuş. Hepimiz sağlıkçılara dua edelim. Rabbim onlara güç versin, onların ailelerine güç versin, onların çocuklarına güç versin. Yani çevremizde sağlıkçıların yakınlarını görürsek otobüste sıra verelim, markette sıra verelim, onlara dua edelim, onları başımızın üstüne çıkartalım. O onların hakkı. Ne yaptın bu kadar böyle dualar? Hocam Penah'la Gülnar'ı birbirlerini ne zaman görecek? Görecekler yakın zamanda ama gene ayrılacaklar. Gönlünün sultanı seni affedecek. Biraz naz yapıyor. Kız evi naz evi İsmail. Evet, şimdi kapatıyorum. Dediğim gibi rukiyeler devam. Bedava dualar devam. Duanın parası olmaz. Dua için para alındığında o paranın hayrı ve de çayrı olmaz. Yani ben sana dua edeceğim, sen bana para ver, ben ya benim ağzım yok mu? E senin ağzın yok mu? Sen de dua et. Ya ama ben hocam Arapça bilmiyorum. Türkçe söyle. Allah'ım yuvamızın bereketini ver. Allah'ım o kaçan hayırsız var ya, musibet geri gelsin. Allah'ım ne olur bana bir aşk, başıma belayı sokabileceğim bir aşk beni buram buram bunaltsın. <laughs> Yani duayı kendin de yapabilirsin. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.